Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere yedi farklı kurumdan atama ilanı var. Bunların detaylarını inceleyeceğiz arkadaşlar. Detaylara geçmeden önce YouTube kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız bu tarzda atama ilanlarını, atama haberlerini kaçırmamış olursunuz. Aynı zamanda K P S S ile ilgili atama ilanlarını takip etmekte zorlanan, başvuru ve tercihler kısmında tecrübesi olmayan arkadaşlarımız için danışmanlık hizmetimiz mevcut. Güncel Bilgi Seli Instagram adresimize mesaj atarak detaylı bilgi edinebilirsiniz. Şimdi bu atamaların detaylarını inceleyelim. Şimdi arkadaşlar burası güncel bilgi seli nokta com bizim web sitemiz. Burada da atama ilanlarını paylaşıyoruz arkadaşlar. Buradan da takip edebilirsiniz. Ee, aynı zamanda burada klavye hız testimiz var. Zabıt katipliğine çalışan arkadaşlarımız için pratik yapmaları için bir uygulamadır. Buradan bol bol pratik yaparak kendinizi geliştirebilirsiniz. Atama taban puanlarını görmek için özellikle Sağlık Bakanlığı için buradan yine taban puanları tıklayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi gelelim biz, e, halihazırdaki devam eden atamalarımızı incelemeye arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ilk alımımız Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'nın iki sözleşmeli personel alımıdır. Burada arkadaşlar koruma ve güvenlik görevlisi ve destek personeli ataması var. Peki buradaki koruma ve güvenliğe kim başvurabiliyor arkadaşlar? Özel güvenlik ve koruma bölümü mezunu olmak. Bakın arkadaşlar yavaş yavaş artık, e, birçok bölümden normalde sertifikalı alırken artık kendi bölümlerinden mezun olanları almaya başladılar. Tabii ki hepsi bu şekilde değil ama yavaş yavaş bu sisteme dönmeye çalışıyorlar. O yüzden elinizde bir sertifika, sertifika varsa tabii ki hemen atanmaya çalışın. Okuma imkanınız varsa da bu tarz yeni yeni parlamaya başlayan bölümleri okuyabilirsiniz arkadaşlar. Bu tarzda bölümlerin atama puanları daha düşük olacaktır. Onun haricinde arkadaşlar destek personeli için de bakın hijyen belgesi. Eğer lise mezunu olup atanmak istiyorsanız burada hijyen belgesini alın arkadaşlar. Milli Eğitim Bakanlığı onaylı veya kamu kurum ve kuruluşlarınca düzenen, e, düzenlenen kurslar sonucunda almanız gerekiyor. E, tabii ki size önerim Halk Eğitim Merkezi'nden almanız olur. E, sizin için daha iyi olacaktır. Başvurularımız arkadaşlar kariyer kapısı üzerinden gerçekleşiyor. yirmi sekiz sıfır yedi sıfır sekiz sıfır sekiz tarihleri arasında. Başvurmadan önce yine detaylı kılavuzlarını inceleyin arkadaşlar. Şimdi ikinci atamamıza geçelim. Şimdi arkadaşlar bir sonraki atamamız Strateji ve Bütçe Başkanlığı dört destek personeli alımıdır. yirmi üç Temmuz bir Ağustos tarihleri arasında başvuruları gerçekleşiyor. Burada da yine lise mezunu arkadaşlarımız başvurabiliyor ama bakın aktif örgün eğitim öğrencisi olarak kaydı bulunmamak. Bu da arkadaşlar yeni yeni, daha doğrusu bir iki senedir olan bir şey. Burada bunu da niye yapıyorlar? Kalıcı personel edinebilmek için bu şekilde bir e, madde ekliyorlar yavaş yavaş. Hani bütün alımlarda yok bu arada ama bazılarında oluyor. otuz beş yaş şartı var arkadaşlar. Daha sonrasında en az bir yıl e, sigortalı olarak çalışmış olmanız gerekiyor bu nitelik kodlarında arkadaşlar. E, bu başvurularımız yine kariyer kapısı üzerinden gerçekleşiyor.
Evet arkadaşlar, bir sonraki alım haberimiz Polis Akademisi Başkanlığı'nın beş yüz kırk komiser yardımcısı alımıdır. yirmi beş Temmuz yirmi dokuz Temmuz tarihleri arasında gerçekleşiyor arkadaşlar. Buradaki alımda bakın sınavı e, Yükseköğretim Kurumları sınavı alan yeterlilik testinden A Y T sınav sonuçlarından başvuracağı puan türüne göre eşit ağırlık için en az üç yüz on, sayısal için en az üç yüz kırk ve sözel için üç yüz yirmi ham taban puan ve üzeri puan alanların şehit ve veya vazife malulü olanların eş ve çocuklarından ise burada özel puanlar var arkadaşlar. iki yüz kırk sekiz, iki yüz yetmiş, iki yüz elli altı olacak şekilde dört yüz erkek, yüz kadın aday olmak üzere toplamda beş yüz ve şehit veya vazife malulü olanların eş ve çocuklarından kırk öğrenci alımı yapılıyor arkadaşlar. Adaylar yirmi beş yirmi dokuz Temmuz iki bin yirmi beş tarihleri arasında buradaki web sitesinden E-Devlet sitesi ile E-Devlet şifresi ile giriş yaparak başvurularını yapabiliyorlar arkadaşlar. Yine detaylı şekilde alımın detaylarını buradan inceleyebilirsiniz. Burada yine önemli bir husus arkadaşlar, yirmi iki yaşından gün almamış olmanız gerekiyor. Yine buradaki detaylı linki tıklayarak detaylı inceleyebilirsiniz arkadaşlarım. Evet arkadaşlar, bir sonraki alımımız Milli Savunma Bakanlığı'nın üç bin doksan yedi kamu işçisi alımıdır. yirmi beş Temmuz yirmi dokuz Temmuz tar- tarihleri arasında başvuruları gerçekleşiyor. Milli Savunma Bakanlığı iş yerinde, iş yerlerinde istihdam edilmek üzere alınıyor arkadaşlar. İşkur üzerinden başvurularınız gerçekleşecek. Ee, burada daha sonrasında başvururken de arkadaşlar bir iş yeri ve bir meslek koluna başvuru yapabiliyorsunuz. Birden fazla ilana başvuru yapanlar ile Milli Savunma Bakanlığı'nda ücretleri genel bütçeden ödenen bir iş yerinde çalışmakta olan işçilerden müracaat edenlerin başvuruları kabul edilmeyecektir. Bilginiz olsun arkadaşlar. K P S S şartı aranan alımlar için ise bu atamanın içinde en az altmış puan almış olmanız gerekiyor. Daha sonrasında kura çekimi arkadaşlar tarihi burada mevcut. Personel temin internet sitesinden yayınlanacak arkadaşlar. Alıma başvuracak arkadaşların personel temini sık sık takip etmesini tavsiye ederim. Son başvuru tarihi itibariyle on sekiz yaşını tamamlamış ve otuz altı yaşından gün almamış olmanız gerekiyor. Başvuru şartları ve kontenjan dağılımını buraya koydum arkadaşlar. Yine burada sürekli işçi temin ilanı da burada arkadaşlar. Genel bilgileri yani. Burada kendim tablo şekilde de koydum arkadaşlar. Eğer size zor gelirse yani şöyle buradan sağa doğru bunu kaydırarak buradaki hangi şartlardan isteniyor bakabilirsiniz ama e, tabii çok geniş bir tablo olduğu için e, geniş Excel tablosundan görmekte fayda var.
Yani bu şekilde tablodan görmeniz için oraya ekledim arkadaşlar. Ama bu şekilde sizin için daha rahat olur. Ben yine de ekledim ama e, bu şekilde açmanız daha faydalı olur. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar hangi ile hangi kuruma alınacağı yazıyor. Hangi meslek koduyla alınacağı yazıyor. Bakın gördüğünüz gibi şoför, ambalajcı, ikmalci. Bakın en az ilkokul mezunu olan arkadaşımız ambalajcıya başvurabilecek. Yine en az malzeme istihdam burada tahmil, tahliye. Bunlar buradan başvurabilecek arkadaşlarımız. Daha sonrasında bu şekilde arkadaşlar birçok alım var. Birçok meslekten alımlar var. Hasta bakıcı da var bu arada arkadaşlar. Hasta bakıcı arkadaşlarım için başvurabilecekleri birçok burada e, hasta bakım haricinde de bir sürü alanda alımlar mevcut. Aşçı var gördüğünüz gibi, elektrikçi var, tank makinisti var, elektronikçi var, marangoz. Daha çok tabii ki meslek tarzı ama gördüğünüz gibi en az ilkokul mezunu olup meydancı, temizlikçi, e, terzi, sıhhi tesisatçı. Yani buradan arkadaşlar bölümünüzle ilgili alıma bakabilirsiniz. E, aşçı, inşaatçı, kaynakçı daha çok meslek ama arkadaşlar bilginiz olsun. Hani böyle e, nasıl diyeyim yani makina ile ilgili teknik e, teknik meslekler, kaportacı, marangoz gibi, inşaatçı, boyacı, marangoz gibi alımlar arkadaşlar. Bu şekilde şöyle detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Teknik e, birimlerden e, sertifikası olan e, bölümlerden mezun arkadaşlarımız varsa buradan inceleyebilirler. Bir sonraki atamamız Sayıştay Başkanlığı'nın on bir kamu işçisi şoför alımıdır. Burada da arkadaşlar otuz yaşını doldurmamış olmanız gerekiyor. Lise mezunu istiyor. Vardiyalı ve dönüşümlü çalışma engel durumu bulunmaması gerekiyor. Talepler Ankara ili düzeyinde, yani Ankara'da ikamet eden arkadaşlarımızın başvurabileceği şekilde alımlar var. Yine kura çekimi şeklinde alım gerçekleşiyor arkadaşlar. Yine buradaki detaylı linki de ilgili arkadaşlarım e, inceleyebilirler. B sınıfı ehliyet istiyor arkadaşlar. E, linki de buraya koydum. İlgili arkadaşlarım inceleyebilir. Bir sonraki alımımız Bursa Uludağ Üniversitesi'nin alımı arkadaşlar. otuz iki sözleşmeli personel alıyor. yirmi beş Temmuz sekiz Ağustos tarihleri arasında alımlar gerçekleşiyor. Yine burada arkadaşlar yedek çağrı grubu ile ilgili bütün tarihler mevcut. Kimler başvurabiliyor? Hemşire, hasta ve yaşlı bakımı, hastane temizlik görevlisi, temizlik görevlisi, temizlik görevlisi, temizlik, temizlik diye devam ediyor arkadaşlar. Şöyle bir bakayım, hemşire için lisans istemiş. E, destek personeli lise zaten arkadaşlar. Yine tem-, destek personeli temizlik için de lise, herhangi bir e, şart ekstra e, istememiş. Bu alıma da ilgili arkadaşlarım e, kariyer kapısı üzerinden başvurabilirler. Evet arkadaşlar, e, bugünkü alımlarımız bu şekildeydi. Yine aklınıza takılan soruları mutlaka Güncel Bilgi Seli Instagram adresine mesaj atarak öğrenebilirsiniz. Sağlıcakla kalın.